Herkese merhaba. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ne yapacağız? Kısaca ondan bahsedeyim. Bugün Bullet Journal'da bildiğiniz gibi aylık kapaklar oluşturuyoruz. Bu aylık kapakları nasıl yaptığımı çok sorduğunuz için hem size küçük küçük tüyolar vererek göstereceğim. Hem de birlikte bir Şubat ayı kapağı hazırlayacağız. Orada da size nasıl yaptığımı daha ayrıntılı bir şekilde bahsederim. Şubat ayı kapağına geçmeden önce de size iki tane sticker işletmesi göstereceğim. Çok tatlı stickerlar geldi. Onları da gösterdikten sonra en son Şubat ayı kapağını yaparız. Şimdi öncelikle size belki hiç bilmeyenler, yeni başlayanlar falan vardır. Onlar için bu aylık kapaklar nasıl oluyor? Göstereyim ben bir örnek. 2025 ajandam bu. Ben Ocak ayı için böyle bir kapak yaptım. Diyebilirsiniz çok çizim var falan. Ben böyle tercih ettim. Ben çizim yapmayı seviyorum, boyamayı seviyorum. Böyle renkli görünsün istiyorum. Siz tabii ki bu aylık çizelgeyi yaparsınız planlayıcı olarak. Belki çizim yapmayı sevmiyorsunuzdur. Stickerlar koyabilirsiniz. Sadelikten hoşlanıyorsunuzdur. Hiçbir şey yapmayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben sadece size örnek gösteriyorum. Bu benim Ocak ayı kapağımdı. Hem planlayıcımı yaptım hem de böyle tatlı tatlı çizimler oluşturdum. Benim hoşuma gidiyor böyle görüntü. O yüzden böyle şeylerle evet uğraşmayı seviyorum. Böyle şeylerle uğraşıyorsun diyenler için. <laughs> Evet, seviyorum. Ne yapalım? Bu Ocak ayı kapağım. Şubat ayını zaten birlikte yapacağız. Bunun dışında da size daha önceki kapaklarımı göstereyim. Eğer ayrıntılı görmek istiyorsanız beni Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz. Adım withzenep yine. Orada zaten her ayın kapağını istisnasız post olarak paylaşıyordum. Eğer ilham almak isterseniz oradan bakabilirsiniz. Ya da aynı şekilde Pinterest üzerinde de paylaşıyorum. Oradan da belki daha kolay olur sizin için. Burada en sevdiğim sayfalardan olan Attack on Titan'lı çizim. Bu aslında sevmediğim tek yanı, eskiden ben sadece çizim yapıyordum ve ayın ismini yazıyordum, geçiyordum. Planlayıcı kısmını çok fazla yapmıyordum. Bazı aylarda oluşturuyordum. Ama 2025'te artık o planlayıcı kısmını da yapmaya karar verdim. Burada sadece çizim olmasını sevmiyordum ama yine de çok güzel yaptığım, uğraştığım gerçekten çizimler var. Bu onlardan bir tanesi. Yine aynı şekilde bu da. 2024'ten göstereyim. Burada mesela 2024'te planlayıcı da yapmışım. Bazı aylarda yapıyordum dediğim gibi. Bu kapağı da çok seviyorum. Yani renklerin tonlamasından mı kaynaklı bilmiyorum. Tatlı duruyor bayağı. Ben bu şekilde animasyonlar çizmeyi seviyorum. Mart ayına dair yaptığım bir kapak.
Mayıs ayına dair yaptığım bir farklı kapak. Şimdi bunları nasıl oluşturduğumu soranlar için bu tasarımları genellikle kendim yapıyorum. Yani tıpatıp aynı şeyleri çizdiğim sınırlı düzeyde. Çünkü sevmiyorum böyle tıpatıp aynı şeyleri çizmeyi. Eskiden yapıyordum 2023 döneminde. O zamanlar yeni başlamıştım. Tabii ki siz bakıp aynısını da çizebilirsiniz. Bu size kalmış. Ama ben insanlara ilham olabilmek için farklı tarzlar oluşturmayı daha çok seviyorum. Şimdi şöyle göstereyim size daha ayrıntılı bir şekilde. Öncelikle Pinterest'e giriyoruz. Tamam mı? Şimdi örneğin size Ocak ayı kapağımı nasıl oluşturduğumu göstereceğim. Onun üzerinden gidelim, daha anlaşılır olur. Bu arada ilgimi çekti. Açar açmaz kendi defterimi gördüm ama başka birisi paylaşmış. Neyse, bu konuda konuşmuştum, o yüzden tekrardan <laughs> konuşmayacağım. Ben burada kendime genellikle böyle işte otobüs yolculuklarında ya da canım sıkıldığında falan Pinterest'te açıyorum. Zaten ana sayfaya düşüyor bu tarz şeyler. Oradan ilgimi çekenleri panoma kaydediyorum. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Ocak ayı kapağını yapmadan önce de ilgimi şu çekmişti. Şu görseli beğenmiştim. Sonrasında dedim ki bunun tablo kısmını kendime uyarlayabilirim ve gördüğünüz gibi aynı tabloyu oluşturdum buraya. Kenarları için, örneğin şu yazı için, bunu da başka bir yerde görmüştüm diye hatırlıyorum. Şuydu. Ben şöyle gördüm. Bunu sonra Polaroid yapmayı çok sevdiğim için bir Instax aşkı var herhalde. O şekilde durmasını istedim ve o hale getirdim. Böyle de yapılabilir. Yani sürekli aslında küçük küçük bir yerlerden ala ala kendi tarzıma uyarladığım çalışmalar. Sonrasında işte ne bileyim buraya bunu görmüşüm, bunu çizmişim. Burada tavşanı almışım. İşte rengini değiştirmişim ya da işte elinde başka bir şey varmış, onu değiştirmişim. Bir yerlerden alıp küçük küçük değiştiriyorum. Çok yaratıcı insanlar var, çok güzel şeyler çıkartıyorlar. Tabii ki böyle olanlarınız da vardır. Ama ben böyle değilim. Yani tam olarak aşırı yaratıcı değilim. Yani yine de bu yaratıcılık seviyesi bence çizdikçe artıyor. Başka bir çalışmaya bakayım örneğin. Çok sevdiğim kapaklardan bir tanesi daha. Burada da Sünger Bob'un bir görseli vardı. İşte bu vardı, bunu aldım bir yerden. Kendime göre boyadım. Başka bir yerde işte genelde bu şey oluyor ya, penceremsi şeyi. İçine farklı bir şekilden alıp çizdim. Ya böyle hep kendime göre değiştirmeye çalıştım. Tıpatıp aynısını çizmekten hoşlanmadığım için küçük küçük değişiklikler yaptım. Burayı kendim oluşturdum örneğin. Yani yapa yapa zaten bir yerden sonra kendi tarzınıza dönüşmeye başlıyor. Ve bir bakıyorsunuz, aa gerçekten farklı şeyler yapmaya başladım diyorsunuz. O yüzden bu tarz şeylerde kendinizi birazcık zorlayın. Yeni şeyler çıkartmaya çalışın. Tabii ki de ilham alın. Tabii ki de aynısını çizebilirsiniz. Bu size kalmış. Benimkini de aynısını çizebilirsiniz. Ben o yüzden atıyorum zaten yani.
Size de bir ilham olsun. Çizip atanlar oluyor bana ama onlarla bile benimki apayrı görünüyor. Çünkü çizim tarzımız farklı, boyama şeklimiz farklı. Öyle bile aynı görünmüyor. Şimdi Şubat ayı kapağına geçmeden önce size çok tatlı iki tane sticker işletmesi göstereceğim. Bunu <laughs> açtım bu arada. Ama neyse. Göstermek için tekrardan paketledim. Yani bence bir şey olmaz. Bu bana Kumsy'den geldi. Şuraya yazarım. Hepsine hediye gönderdi. Çok teşekkür ederim. Hepsi çok güzeldi ama yine de sizin için göstereceğim. Bu bir kitap ayracı. Ben önceki videomda dediğim gibi işletmeleri desteklemeyi çok seviyorum. Buradan da bundan sonra tabii ki alışveriş yapacağım. Böyle çok güzel. En sevdiklerimi göstereyim. Şöyle gözüküyordur umarım. Yalan dünyalı olana bayıldım. Bakın. Bunun adı neydi unuttum. Şöyle oluşunun adı vardı. Ama anlık olarak beynim resetlendi. Ve daha bir sürü var. Siz daha fazlası için mutlaka Instagram adresine de bakın. Çok çok güzel şeyler var. İkincisi en sevdiğim işletmelerden <laughs> olan Meraki'nin. Oradan sipariş verdim. Düzenli olarak zaten sipariş veriyorum. Ve sanırım bir sürü hediye yollamış. Ağlayacağım. Dünyanın en tatlı insanı ödülü. Rozet yollamış. Teşekkür ederim. Ve bir sürü küçük sticker var. <laughs> Çok mutlu oldum. Çok tatlısın. Sylvanian en sevdiğim. Bunlar benim aldıklarım değil, bir de üzerine hediyeler yollamış bir sürü bana. Bak. Gerçekten çok tatlı hepsi. Renk renk. Bunun mavisi bende vardı, kullanıyordum. Tüm renklerini göndermiş. Allah'ım bu kız. Bu kız mahcubiyet. Burada da benim aldıklarım var. Ben neler almışım <laughs> şimdi ona bakalım. Tüm dükkanı aldıktan sonra. Hepsi çok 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 güzel. Çok teşekkür ederim. Yani mutluluğum yansıyabiliyordur umarım. Stickerları çok sevdiğim için aşırı mutlu oldum. Zaten o kadar hızlı kullanıyorum ki bunlar yine bitecek. Bir sürü stickerlarım var. Çok teşekkür ederim hepsi için. Öptüm. Şimdi isterseniz birlikte Şubat ayı kapağı yapmaya geçelim.
Bu arada ben öncelikle bu şekilde bir taslak oluşturuyorum. Sonrasında artline ile çerçeveleyip en son boyuyorum. Çünkü böyle önce taslağı oluşturmak daha iyi oluyor. Bazen onu beğenmiyorum mesela, silebiliyorum.
O yüzden ilk başta her zaman bence kurşun kalemle çizin her şeyi. Şimdi ben buraya bir ayın ismini yazmak istiyorum. Bazıları mesela tema yaparken aylık renk de seçiyorlar. Ama ben öyle yapmıyorum. Karışık ilerliyorum. O an canım hangi rengi yapmak isterse onu yapıyorum. Böyle hiç mavi yapmadım. Hazır ojelerim de <laughs> maviyken. Aslında mavi yapabiliriz gibi geldi. Harflerin yerini belirlemek gerekiyor. Bir anda dank diye çizerseniz hiçbir anlamı kalmaz. Bu arada İngilizce yazmama takılanlar da oluyor. Yani ben böyle tercih ediyorum. İsimlerin daha güzel göründüğünü düşünüyorum. Şimdi bunu hafif silip üzerinden bir brush penle geçeceğim. Hamur silgimiz olsaydı her şey daha kolay olurdu. Şimdi Kagito Brush Pen setinden A26 numaralı olan kalemi kullanacağım. Bu şekilde ilk kısmı oluşturdum. Şimdi ince ucuyla birazcık böyle düzgün bir çerçeve olması için kenarlarından geçeceğim. Bu arada diğer koyu renkte yine Kagito Brush Pen setinden A34 numara kullananlar varsa buna uygun şekilde yapabilir. Şimdi bu kadarla sınırlı kalmıyoruz tabi. Bir de ben üzerinden Artline ile geçeceğim. Bu da Flying Tiger'dan aldığım Artline'lardan. Şu an severek kullanıyorum. Bu arada hiçbir sıkıntı yaşamadım. Şimdi bu kısım tamamen bana kaldı. Bol bol çizim yapabilirim. Öncelikle bu ayda daha yeni Ocak ayının sonunda tekrardan spora başladığım için bu ayda devam etmesini <laughs> manifestliyorum. O yüzden buraya spor yapan bir şeyler çizeceğim. Bu arada ben şey görüntüsünü de çok seviyorum. Şimdi mesela bunun üzerinde ya, ben bunu üzerinden çizmeyeceğim de altı sadece şu kısımları çizeceğim. O yüzden tam üzerine basıyormuş gibi olacak. Çizimlerimin çoğunda yapıyorum ve bu küçük ayrıntılar bence çizimi değiştiriyor. Şimdi olmazsa olmazımız bunlardan çizmek istiyorum. Sylvanian. Ama aynısını çizmem herhalde. Biraz internetten bakarak çizmeye çalışacağım. Şuraya başlayayım çizmeye. Bunu bitirirken de aklıma şey geldi. Şu köşeye Şubat ayına dair doğum günleri varsa onları ekstra buraya yazmak. Şimdi ben artık biraz çerçeveleme yapmak istiyorum. Bunu çerçeveledim gördüğünüz gibi. Tabi silgiyle şu an silmiyorum. Çünkü bazen akma yapabiliyor kalemler. Şimdi buranın tamamını ben çerçeveleyeceğim. Evet, taslak bu şekilde oldu. Bazı yerlerde bir yamukluklar var. Cetvelle yapmıyorum ben genelde bu tarz şeyleri. Daha doğal duruşu hoşuma gidiyor. Ama burası biraz fazla yamuk oldu. Oraya sticker yapıştırırım. Sorun değil. Şimdi birazcık boyamak istiyorum.
Boyama yaparken de Kagito Marker setini kullanacağım. Birazcık kırmızıyla boyamak istiyorum. O yüzden kırmızıya dair böyle tüm tonları aldım tonlama yapmak için. Şimdi en açık rengi alıyorum ben tonlama yaparken. Gördüğünüz gibi 25 numara. Boyamaya başlıyorum. Şimdi birazcık koyu tonlara geçeceğim. 29 ve 24 üzerinden tonlama yapacağım. Şimdi bu da birazcık hızlı olmanız gerekiyor. Örneğin ben burayı boyadım. Çok çabuk kuruyor. Bakın şu an kurudu bile. Koyuyu sürdüm. Hemen devam ediyorum. Islak oldukları için, alkol bazlı olduklarından dolayı karışıyorlar. Ama işte uzun süre beklememeniz lazım. O zaman karışmıyor. Bazılarını soruyor mesela ben yapamıyorum falan diye. Bunda olay hızlı olmak. Elinizdeki kalem de olacak. Yapacaksınız. Ben tonlamaları kafama göre yapıyorum. Yani böyle daha koyu olsun kenarlar istiyorum mesela. Bir anda olan şeyler değil. Yaparken mesela hiç olmayacakmış gibi görünüyor ama sonucu beklemeniz lazım. Sürekli koyu rengin üzerinden daha açık olanla geçiyorum ki tam bir böyle keskin bir şey olmasın. Düzgün bir geçiş olsun tonlamada. Şu tarz çizgili yerlerde tonlamalar güzel duruyor. Bir tek bu karakterin boyamasını biraz ayrıntılı göstereceğim. Diğerlerini daha hızlı kendim boyarım. Size sıkmamış olurum. Daha ayrıntılı boyama videosu da atabilirim tabii ki eğer isterseniz. Ama yani olayı bu. Bir video daha atsam o videoda da aynı şeyi anlatacağım. Birazcık şuraya da tonlama gerekiyor gibi. Vücut rengine en uygun 17 diye düşündüm. O yüzden 17 ile başladım. Yine brush pen setiyle de şöyle yanaklarına allık yapacağım. Şimdi en sevdiğim yer bu beyaz kalemle detay vereceğiz. Çizime farklı bir güzellik katıyor. Bu bu kadar oldu. Şimdi diğerlerini boyayayım. Şimdi şuradaki yazıları yazacağım. Şimdi bu yazıları yazdığım mavilerle şuralardan bir geçişler yapacağım. Şimdi de birazcık stickerlara bakacağız. Şimdi bunları aslında Ocak ayında kullanmak daha güzel olurdu ama bence kış bitmeden yine de kullanalım. Buz pateni yapan var. Bence tatlı. Şuraya yapıştıracağım. Şu kısma ismimi yazacağım. Şimdi şu kısım da boş olduğu için oraya da şunlardan hangisini seçeyim? Şuna bakalım. Bence bu güzel oldu ama şuralardan keseceğim. Onun için de şöyle Mr. DIY'den aldığım kesici aletimiz var. Bakın bence daha güzel duruyor. Buraya da yapalım. Burayı da kestim. Ve bence böyle bilmiyorum küçük dokunuşlar güzelleştiriyor. Başka ne yapabiliriz? Hemen bakalım.
Bu arada ben bunlarla da Şubat ayını yazmak istiyorum. Belki şöyle yazabilirim. A harfim kalmamış. Böyle kaldı. Aslında ne olur ki öyle kalsa. Ebru. Bence bir şey olmaz. Tatlı durabilir. Bence böyle kalsın. Ben sevdim. Gerisi önemsiz. Bu ay belki kar yağar diyerekten yine şuraya hangisini koysam tatlı görünüyor aslında da. Uf, kararsız kalıyorum. Hem bunu koyacağım hem de şunu. Şubat ayı kapağım bu şekilde oldu. Ben çok sadelikten hoşlanmadığım için böyle abartı sayfaları seviyorum. Bol stickerlı gelebilir kiminize. Ama bu aylık bu şekilde tercih ettim. Aslında kamera karşısında çizim yapmak, boyamak bir tık zor oluyor ve çok uğraştırıyor. Belki diğer aylarda daha böyle çizim üzerine bir kapak yapabiliriz. Umarım sizin için verimli bir video olmuştur. Siz de bana Instagram üzerinden yaptığınız kapakları atabilirsiniz. Yorum yapmayı çok seviyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Öptüm.